30 günlük tasarruf serimizin 3. gününe hoş geldiniz. Bugün ikinci el ürünlerin gücünü keşfedeceğiz. Stoacı filozof Epiktetos der ki, zenginlik sahip olduklarının çokluğu ile değil, ihtiyaçlarının azlığı ile ölçülür. Bu anlayışla yeni ürünler yerine ikinci el ürünlere yönelmek hem cebimizi hem de gezegenimizi korur. İhtiyaçlarınızı belirleyin ve güvenilir ikinci el platformlarda arama yapın. Elektronikten mobilyaya, giyimden kitaba kadar geniş bir yelpaze sizi bekliyor. Almadan önce ürünün durumunu kontrol edin. Kaliteli ve dayanıklı ürünler bulmak mümkün. Ayrıca yerel takas etkinliklerine katılarak kullanmadığınız eşyaları değiş tokuş edebilirsiniz. Bu, topluluk bağlarını güçlendirir ve israfı önler. Kullanmadığınız eşyaları satarak ek gelir elde edebilir veya bağışlayarak ihtiyacı olanlara destek olabilirsiniz. İkinci el ürünlere yönelerek stoacı bir sadelikle hem tasarruf yapabilir hem de çevreye katkıda bulunabilirsiniz. Unutmayın, küçük adımlar büyük değişimlere yol açar. Günde 10 adım atsanız 30 günde 300 adım eder. Atılan hiçbir adımı küçümsemeyin. Sadece adım atın ve sürekli adım atmaya devam edin. 30 günün sonunda inanamayacaksınız. Bazı şeyler kaderdir deriz, doğrudur. Ama kaderde gayrete aşıktır. Bir çiçekle bahar gelmez ama her baharda bir çiçekle başlar der büyüklerimizden bilge bir kişi. O yüzden zaman kaybetme ve kendini küçük görme. Şimdi başlama zamanı. 30 günlük planımızı birinci gününden itibaren yapmaya başla. Eğer gerçek manada söylediklerimizi yaparsan, ay sonunda almak istediğin o telefonu alacak kadar paran olacak. Belki bir sonraki ayda istediğin araba için bir adım atacak cesaretin olacak. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yarın yeni bir tasarruf